Kalafatlar'ın sunduğu albümdekiler devam ediyor.
Albümdekiler ikinci bölümüyle devam ediyor. Ee, Sayın Başkanım, şimdi e, sizi şeyde bıraktık Ankara'da devlet e, mimarlık mühendisliği bitirdiniz.
Evet.
E, bitirir bitirmez askere mi gittiniz yoksa e, devam mı ettiniz mühendisliğe?
E, tabii o zaman e, bu bizim Mesudiye sevdamız, nereye girelim, hangi iş yerine diye Yolsu Elektrik Genel Müdürlüğü vardı. O zaman Y S.
Y S.
Ben Yolsu Elektrik Genel Müdürlüğü'ne girdim. O zaman Ankara'da İçme Suları Daire Başkanlığı'nda göreve başladım. on yıl kadar sürdü bu çalışmam. Daha sonra Sincan Belediyesi, Ankara Sincan, e, o zaman başkanımız Aziz Gürsoy'du. Yine bir hemşerimiz, Mesudiyeli bir arkadaşımız.
Evet.
O beraber çalışalım dedi. Sincan Belediyesi'ne geçtim. Bir beş yılda orada belediyecilik deneyimimiz oldu. Teknik İşler Başkan Yardımcılığı görevini üstlendim. Daha sonra serbest çalıştık. Seçimi kaybettikten sonra ayrıldık. Tabii müteahhitlik yaptık orada. Sincan'da iki yüz kırk konuta yakın konut ürettik. Bunlardan bir tanesi de Melet Mutlu Kent'tir.
Melet ismini de oradan alın.
İsmi üzerinde, evet, onu da orada yaşatalım. Tabii Ordu'da falan da var Melet Mutlu Kent sitelerimiz ama Ankara'da da bugün yüz yirmi konut Göksu Parkı'nın Harikalar Diyarı'nın hemen kenarında ve de çok da güzel bir yer. Bu vesileyle bizi biraz da geriye götürdünüz. Tabii daha sonraki yıllarda Ankara'da politik çalışmalarımız da oldu. Ben geçen dönemde Sincan Belediye Başkan adayıydım Cumhuriyet Halk Partisi'nden. Bu dönem biraz daha kendimiz dedik, yöremize hizmet edelim. Ordu'da olmayı tercih ettik.
Tercih ettiniz. Peki Yeşilce'de buna benzer bir çalışmanız var mı? Toplu konut projesi olarak?
Tabii. Şimdi bizim kadastro çalışmalarımız çok sıkıntılı oldu. Şu anda da işte zaman zaman mahkemeler falan sürüyor. Ancak önümüzdeki süre, yani bu ayın içerisinde tapuları alacağız. Belirlediğimiz bir iki yer var. Bunlarla ilgili imar plan çalışmalarımız, revize çalışmalarımız devam ediyor. Ayrıca mimari proje çalışmamız da devam ediyor. Yöreye özgü halka seçenekler sunacağız.
Özgü.
<coughs> Çok büyük bir terslik olmazsa şenliklerimizde temel atmayı düşünüyoruz.
Ya
Tabii bu yalnız Yeşilce'ye değil, çevremizdeki köylerimizle birlikte onlardan da Yeşilce'de çok talep var. İşte Beyağaç'tan var, Yeveli'den var, Gülpınar'dan var, Konacık'tan var. Yani bu tür talepler var yağmurlardan. Bunları da değerlendireceğiz.
bence. Yeveli'den e, Kurtuluş Savaşı sırasında yaklaşık seksen veya yetmiş beş mevcut olan erkeğin e, yetmişinin askere alındığını ve bunlardan sadece ikisinin döndüğünü duymuştum ben. E, Yeveli'den e, burada bir misafirimiz anlatmıştı. E, o kadar da şehit veren e, bir yer e, Yeşilce.
Şimdi tabii Yeşilce'de Kurtuluş Savaşı'nda bir Ali Çavuş var. Ali Eraslan.
Evet.
Eşki Bozkurt. Şimdi bunlar tabii mesela bizim dedemiz Molla Hüseyin gibi. Bunlar hem Balkan Harbi'nde savaşmışlar hem özellikle de doğuda bu Kars civarında savaşmışlar. Yeşilceliler tabii o dönemde de gerçekten Ali Çavuş çok önemli. Bu Atatürk'ün bizzat yakınında olmuş cephede. Onun için o anlamda biz gazilerimizi ve şehitlerimizi de önümüzdeki süreçlerde bir arşiv çalışması olarak bir çalışmamız var. Onları da önümüzdeki nesillerde, yani gençlere anlatmak için çabalayacağız. Tabii şimdi Yeşilce Yeşilce olmuşsa bizden önceki kuşakların gerçekten çok e, önemi var. Mesela bir Şükrü Demircan belediye başkanı olmuş, sınırları tespit etmiş. İşte o köye santral kurmuş, elektrik getirmiş. Daha sonra belediye başkanlarımızdan Sönmez Yılmaz bu şenliklerle beraber birlik beraberliği kaynaşıp Yeşilce'nin tanıtılmasında çok önemli işlev üstlenmiş.
Evet.
İşte Necati Aydın belediye başkanı olmuş, işte yaylalara fırınlar yaptırmış, yollarla ilgilenmiş ve benzeri gibi tüm başkanlarımızın gerçekten muhtarlarımız var. Mesela o zaman Mehmet Koç var geçmişte. Hadi ondan da biraz daha öte gidelim, muhtarlık yok, belediye başkanlığı yok ama bir Salim Çavuş gibi, Abdullah Aydın gibi o zaman yerel inisiyatif önderleri var. Yani bunlar çıkıp insanların önüne şunu yapalım dediği zaman herkes hadi yol yapalım.
Koşarak gidiyor, evet.
Tabii diyor ki sen şu kadar yeri kazacaksın kazmayla. Öbürüne diyor ki sen şu kadar yeri kazacaksın. Yani bu şekliyle bugüne Yeşilce gelmişse tabii ki bizden öncekilerin çok emeği var. Biz de bundan sonraki kuşaklara bu bayrağı taşımak istiyoruz.
Emeği var. Yani çok sağlam temeller atılmış ve bu temeller üzerinde Yeşilce yürüyor.
Tabii şimdi bir şey daha söyleyeyim.
Hı?
Yani çok enteresan. Şimdi konu konuyu açınca, şimdi o dönem Serdaroğulları, işte ağalık sistemi var. Serdaroğulları Yeşilce'de koşullanmış durumda. Ama okul açılacak. Serdaroğulları kendi konaklarını okula veriyorlar.
Evet.
O zaman hatta Topçam'dan diyorlar ki ya siz bunlar yarın işte okudukları zaman siz çoban bulamazsınız. Ya olsun diyorlar. Yani onlar o şekliyle. Mesela Serdaroğlu Mustafa Efendi Atatürk'ün yanında milletvekili. O zaman Şebin Karahisar'a bağlı o yıllarda. Tevfik Hoca bir din adamı ama Atatürk'ün yanında yer alıyor. İlk defa camiye Atatürk resmi asılıyor.
Asılıyor.
Yani Yeşilce tabii ki bugüne gelmişse bu değerler var. Bunlar hep bir birikimin ürünü. Bugün de biz geçmişimize saygı duyuyoruz, onu sahipleniyoruz.
Bu kültürü, bu anlayışı gelecek nesillere duyurmak istiyoruz. Bunun çabası içerisindeyiz.
Çabası. Ve bu çalışmaları ve bu e, mimari yapı diyelim bir şeyi, e, daha doğrusu mimari yapı deyince şu anlamda mimari yapı dedim ben. O temeller üzerinde yeşeren Yeşilce mimari yapısını, yani e, bir genelleme olarak alıyorum ben. Yeşilce'nin kültürünü anlamında ve Yeşilce'nin yaşantısı, folkloru diyeyim ben. Yani halk oyunları, işte yemesi, yatması, giyinmesi hepsi içinde. E, Kültür Bakanlığı da buna uzak kalmadı ve Yeşilce'yi kültür merkezi ilan etti. Ee, şimdi bu konu hakkında nasıl çalışmalar var? Bu Yeşilce Kültür Merkezi e, dediğimiz zaman e,
Şimdi bizim tabii ondan önce şunu söylemek lazım. Bir konsept olarak bizim Mesudiye kurultayımız var. Bu kurultayımız Mesudiye için olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi. Yeşilce şenliklerimizle de bağlantılı. Bizim Temmuz'un ilk cumartesi günü kurultayımız olur. İlk pazar günü de Yeşilce şenlikleri başlar.
şenlikleri başlar.
Yani bu anlamda Mesudiye, Yeşilce birbiriyle bütün ve entegre durumda. Yani oraya dönüyoruz. Bu bölgemizi nasıl geliştirebiliriz? Bu kurultay bizim için bir yol haritası. Yani Mesudiye'yi nasıl geliştirebiliriz, nasıl kalkındırabiliriz tartışmalarından turizm işi çıktı. O dönem ki Oktay Ekşi'ye burada bir teşekkür etmek lazım. O zamanın bakanıyla bizzat görüşmesi sayesinde Yeşilce ve Topçam yaylaları ve Keyfalan yaylası Mesudiye'nin turizm bölgesi ilan edildi. İşte biz tabii bunun açıkçası turizm bölgesi olmasının çok faydalarını bugüne kadar göremedik. Göremedik. Bunu bir tespit olarak söylemek lazım.
Evet.
Bugün elimizde ciddi bir şans var. Sayın Bakanımız Ordulu, Yeşilce'yi çok yakinen bilen, çok seven, özellikle Eğirce Su dediğimiz bir bölgemiz var ki oraya hayran. Şimdi kendisi de Devlet Su İşleri Bölge Müdürümüze Samsun'da e, söylemişler. Bir etüt çalışmaları devam ediyor. Oraya büyük bir gölet ve rekreasyon alanı yapılırsa belki Trabzon'un Uzun Gölü gibi Karadeniz'de çok önemli Ordu'da olmazsa olmaz bir turizm merkezi yapacağız. Yani bundan sonra bunu daha çok göreceğiz, bunun faydalarını. Yani bunu çok önemsiyoruz. Sağ olsun Kültür Bakanımıza birkaç tane proje sunduk. Bunların bir tanesi kanalizasyon projemizdi. Bize yirmi beş bin lira da ödenek ön bir şey hazırlık için gönderdiler. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Bu dediğiniz çok önemli. Yani Kültür Bakanlığı alan çalışmasında elemanları geldiler. Bizim bölgemizi de gezdiler. Önümüzdeki süreçte bu Çalıştay'da da biraz önce söyledim, çok önemsiyoruz bunu. Çalıştay'da da kendisini gösterdi. Artık Kültür Bakanlığı Yeşilce gibi bir yeri fark etti. Artık bundan sonra eli üzerimizde.
Evet.
Mimariyi de bozmayacağız. Yeni yapacaklarımızı da buna uyduracağız. Ve bizim efsanelerimiz var. Mesela Uzun Kızlar, Eriçoğ Tepesi. Şimdi bunları yeteri kadar anlatamadık. Mağaralarımız var, Sofuru mağaramız var. Bunu daha hiç bilinmiyor. Yani bu adım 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 E, önümüzdeki süreçte e, yaylalarımızı gerçekten Türkiye turizmine, yani başta Ordu olmak üzere, yani belki bu bir çağrı, Ordu'dan da birçok insan belki Yeşilce'nin adını duyuyor ama gelmedi.
Evet.
Bizim konuğumuz olsunlar, misafirimiz olsunlar, hepsini bekliyoruz. Gerçekten Yeşilce'de e, Fotoğraf Sanat Kurumu'nu ağırladık, Samsun'u. Başka yerlerde fotoğraf çekilirken millet kaçar diyor. Burada da tam tersi. Herkes gelir, yemeğe götürür, bir şey yapar mı? Herkes fırında ekmek yapıyorsa getirir. <laughs> Yani böylesine sevecen gerçekten bir paylaşma var.
Bir paylaşma var.
Ee, çok iyi yani.
Şimdi küçük bir anı başkanım. Bundan yaklaşık on sene kadar önce, sekiz dokuz on sene kadar önce Bulancaklı iki arkadaşım Yeşilce'yi çok merak etmişler. Bizi Çambaşı üzerinden Yeşilce'ye gezdirir misin? Çadırları da var. Tamam dedim ben ve çadır, Yeşilce'yi çok iyi anlatmıştım onlara. Yeşilce'ye geldik. Bir evin bahçesine çadırımızı kurduk. Akşam üzeri Yeşilce'deydik. E, Tacet abi, rahmetlik Tacet abi geldi. Siz dedi çocuklar üşürsünüz. E, battaniye getirmiş bize evinden. Üç tane. Battaniyeyi de alın e, işte öyle yatın dedi. Sabah oldu. Hiç tanımadığımız bir bayanın bahçesindeyiz. E, evi var ve balkonda bizi kahvaltıya çağırdı. Hiç tanımıyoruz. Ee, teşekkür ettik. Kahvaltıya geçtik. Sohbet falan ettik. İşte arkadaşlardan bir tanesi şu anda e, Giresun İl Genel Meclis Üyesi, e, sizinle aynı partiden. Şu anda tabii ki. E, sohbet ettik falan. Çıktık Yeşilce'den. Teşekkür ettik. Tekrar uğrayacağımızı söyledik. Çıktık. Nasıl bir yer burası dedi. Hiç tanımadığı halde bir bayan bizi evine kahvaltı yapmaya, balkonda bu kahvaltı yapmaya çağırdı dedi. İlginç bir şey oldu arkadaşlar için, anı olarak kaldı bu.
Bunun tabii örnekleri çok. İşte biraz önce Vosvoslardan bahsettik. Vosvoslar geldiği zaman çadırlar kurulmuştu ama yine bir yağmurlu havaydı. İşte belli bir çocukların filan ya da bazı ailelerin evlerde kalması lazım. Bizim için o on dakika. Kim kaç kişisiniz? İşte Cemil abla sen al götür. Kaç kişisin? Aysel abla sen al. Mebrur abla sen al. Güllü abla sen al. Böyle yani hiçbir sorun yok. Hemen o an o iş çok rahat oluyor.
Evet.
Şimdi bizi anlatmak için bu Kanal D'nin bir muhabiri Yeşilce'ye geldi. Bu arada Erhan Karadağ'ı da anmış olalım. Fatih Eraslan arkadaşımıza gezmeye geldiler. Böyle bir çekim program yok. İlk gün böyle gezelim tozalım falan derken bu yapıyı görünce ya bir çekim yapalım dedi. O çekimden de harika bir şey çıktı. Kanal D ana haberde konu oldu bu. Ve orada yine bizim beş dönem muhtarlığımızı yapan Lütfü amcamız var. Şimdi belediye meclis üyemiz. Bu işte bu anlattıklarımın hepsinin içinde var. İşte yurdunda var, okulunda var, hepsinde var. Onun orada kullandığı bir şey var. Diyor ki Biz diyor bir evli gibiyik. Hep bu işleri böyle götürürüz diyor. Ve şu an mesela seksen iki yaşında böyle yirmi yaşındaki heyecan var. Şimdi halen proje peşinde, <laughs> halen şunu yapalım, bunu yapalım.
Evet.
Yani gerçekten Yeşilce'yi anlatmak için biraz görmek, tanımak lazım. Belki burada bazı isimleri zikrediyoruz, bir kısmını edemiyoruz. Hani konu geldikçe hakikaten herkes yediden yetmişe. Yani kim bir sorun görürse hemen oradan alıp gidip yapayım der. İşte şimdi muhtarımız var, işte arabası perişan oldu yollarda. Yok yaylaya yol yapalım, yok güzdelere yol yapalım. Koşturup duruyor. Yani şunu söylemek istiyorum. Her Yeşilceli gerçekten üzerine bir şey düşüyorsa kimsenin bir şey söylemesine gerek yok. O zaten onu yapıyor, bunu yaptım diyor, buna bir ilave edelim diyor. Çok güzel yani.
Şimdi biz de Ordu Belediyesi Karadeniz Tiyatrosu'yla senelerdir oraya gelip gidiyorduk. E, bazen o festival zamanı e, otelimizde de yer kalmıyordu. E, Ayhan Kaya belediye personellerimizden bir arkadaşımız e, bizleri evlere davet ediyordu ve evlere geçiyorduk. E, değişik değişik evlerde ikişer, iki, üçer kişilik gruplar halinde evlerde kalıyorduk ve değişik bir dostluk başlıyordu bu sefer. Kaldığımız evdekiyle bizim Ordu'daki yaşadığımız ev arasında bir dostluk başlıyor.
Evet.
Yani e, hiç beklemediğiniz bir anda değişik dostlar da edinebiliyorsunuz. Böyle de faydası oluyor o e, evlerde misafir etmenin.
Çok önemli. Tabii o bizim gerçekten belediye personelimize de bir teşekkür borcumuz var. Şimdi gece gündüz herhangi bir şey olsa işte kim araba yolda kaldı, hadi gidin, hadi yapın, onu oraya götürün filan. Yani gerçekten Yeşilce güzel, insanıyla güzel, doğasıyla güzel. Şimdi bunlar birleştiği zaman bir daha bir güzellik oluyor. İşte biz bu güzelliklerimizi bu yerelden evrensele, bu kültürümüzü taşımak istiyoruz.
Taşımak istiyorsun.
Ee, bu çok önemli. Benim de Yeşilce'ye geliş nedenim, Yeşilce'de bu belediye başkanı olarak görev alış nedenimin etkisi budur. Yani burayı en azından Ordu'ya, Türkiye'ye taşıma noktasında ciddi bir misyon üstlendik. Yani bunu yapacağız. Ee, çok da güzel gidiyor. Ee, gerçekten temel sorunlarımız var bir iki. Onları kısaca belki unuturum. İçme suyu. Çok kaynaklarımız olmasına rağmen yazın Yeşilce'de sıkıntı oluyordu. Güdüllü Mahallesi dediğimiz bir yere su çıkmıyor. Biz elli beş yılında yapılan su hattımızı, depomuzu yenişle, yeni, yeniden yaptık. yüz metreküplük depo yaptık. Hattımızı hiç hesapta yoktu. Bir arkadaşımız Ferruh Duman, kendisine de teşekkür ediyorum. Dedi ki ya ben borular alıyorum, vanalar alıyorum abi. Başlamışken bu işi bitir. Hemen bir kazı mazı yaptık. Şimdi suyu da bağladık. Ee, harika oldu. Şimdi kanalizasyonumuz var. Projesini İller Bankası'na yaptırıyoruz. İller Bankası'nda da genel müdürlükte bir görevli, yine eski belediye başkanımızın kızı var, Handan Demircan. Abi ne oldu proje? Abi ne oldu proje? İşte yapılıyor şimdi, yatırıma girecek. Önümüzdeki senede herhalde kanalizasyonu hallettiğimiz zaman, hani bu niye söylüyorum? Turizmin altyapısı olarak kanalizasyonu ve ulaşımı E, suyu olan bir yer olduğu zaman daha rahatız.
Kesinlikle.
Mesela bizim konu konuya açıyor. E, Profesör Muzaffer Sarıyar diye çok iyi bir, dünyaca ünlü bir cerrahımız var. Annesi Yeşilcelidir. Temiz çarşaf sıcak su diyor. Fevzi bana da dediği bu. Ben diyor üniversite camiasını, hocaların hepsini getireceğim, gezdireceğim. Yalnız temiz çarşaf sıcak su.
Temiz.
Yani söylediği iki şey. Çok fazla böyle anlı şanlı yerler, konaklar, oteller, şunlar bunlara gerek yok. Mütevazi, sıcak su, temiz çarşaf.
Evet.
Biz de bu doğrultuda gerçekten özellikle bu Turizm Bakanlığı'nın ev pansiyonculuğu projesini uygulayabilirsek biraz önce anlattığımız nedenlerle yüz kişi, iki yüz kişi Yeşilce'de ağırlamak e, sorun değil.
Hı? Sorun olmayacak.
Ayrıca bir projemiz daha var kurultayımızın. iki bin yirmi üç yılı içerisinde e, Dünya Ekonomik Forumu'nu e, Demokrasi Forumu adıyla işte Davos'un bir benzerini biz Mesudiye'de toplamayı düşünüyoruz.
Hı?
Kurultayımızın aldığı bir karar var. Bununla ilgili çalışmalar var. Mesudiye bir kültür merkezi yapacağız. Ve o zamana göre belki bir üç yüz beş yüz yatağa ulaşacağız.
Muazzam bir altyapı hazırlanacak.
Mesudiye tabii tabii Mesudiye merkezde bir çalışmalar var. Belediye başkanımız uğraşıyor. Topçam öyle, Üçyol öyle. Biz uğraşıyoruz Yeşilce'de. Yani bu kurultayımızın aldığı kararların altyapısını oluşturmak için elimizden geldiği kadar çabalıyoruz. Şimdi bu ihtiyaç görüldü. Mesudiye Kaymakamımız şimdi bir öğretmen evi için ciddi olarak bir çabanın içerisinde. İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'nın yaptığı <clears throat> okulun bir bölümü öğretmen evine çevrilecek. Yani bunun altyapısını yapmak için uğraşıyoruz.
Şu anda mevcut öğretmen evi lokali var.
Yok, yok. O da kapandı. Yok, yok.
Kapandı değil mi?
Evet, çok eskiden bir öğretmenlerin gittiği bir lokal vardı. O da yok. Şimdi yeniden bir çaba var. Bunları önemsiyoruz ve bunların gelişmesi lazım.
Bir şey var, e, Yeşilce ile Topçam arası var. E, bu yolun da
Şimdi tabii tabii şimdi Topçam Barajı Mesudiye için çok önemli bir nokta oldu.
hı hı.
Şimdi su tutmaya başladı. Hele buradan Mesudiye Gölköy'ü geçtiğiniz zaman o Hacbeli aşağı inince işte Bayırköy'ün karşısından bir baktığınızda müthiş bir manzara. Yani ben salt Orduluları oradan gidip bir barajı görüp geri gelmeleri de çok önemli. Şimdi bu, tabii Sayın Başbakan'ın Akdeniz, Karadeniz yolu diye tabir ettiği yol çalışmaları devam ediyor. Güzergahı tam nereden geçecek, nasıl olacak bir belirsizlik de var açıkçası ama bunları çok önemsiyoruz. Yani bir dere yol dediğimiz Karadeniz Akdeniz'e bağlayan yolda olduğu zaman Topçam Barajı ile beraber Mesudiye çok önemli bir işleve sürecek. İşte bu noktada Topçam'dan Yeşilce bağlantısı çok şey, sıkıntılı ve dolaşıyor.
Ee, yine kurultayın bir verdiği görev nedeniyle ben, e, Topçam Belediye Başkanı Erhan Köleoğlu ve İl Genel Meclis Üyemiz Cengiz Koçyiğit'ten oluşan da bir komisyonumuz var. Bu da çalışıyoruz. Önümüzdeki sene bu bağlantıyı yani kısaltacağız.
Büyük bir ihtimalle Topçam üzerinden geçiş bağlanacak.
Evet, Topçam'dan Yeşilce'ye çok kısa bir on beş yirmi dakikada hani varılacak şekliyle bir e, aşağı yukarı bir on üç kilometreye indireceğiz yirmi kilometreyi. Böyle bir güzergahımız var.
Ee, şimdi Mesudiye üzerinden gittiğimiz zaman yaklaşık kırk dakika süren bir zaman alıyor.
Daha da fazla, daha da fazla, daha bir saatten önce mümkün değil.
Daha da fazla. Çünkü çok virajlı bir yol e, ve şey kasisler epey vardı.
Mümkün değil, evet. Mümkün değil. Evet, evet.
E, şimdi bu bağlantı yapıldığı zaman Yeşilce'ye ulaşım da
Şimdi bağlantı yapıldığı zaman bu da turizm. İşte Sofuoğlu Mağarası dedim biraz önce, yaylalar dedik. Mesela Topçam'da Muzadere dediğimiz yerde kilise var. Şapana Kilisesi diyorlar, eski bir şey.
Hı?
Mesela Çağman dediğimiz bir bölge var. Rumlar burada çok uzun yıllar yaşamışlar. Bir yerleşke var orada. Yani bu geçmişi de ortaya çıkaran bir yapı olacak bu güzergahımızın üzerinde.
Hı hı.
O anlamda bölgenin hem turizme açılması açısından hem ulaşım açısından çok önemli. Hele de Orgi Havalanı diye bahsedilen havalanı olursa, çünkü tabii biz o işin açıkçası çok uzmanı değiliz ama uçaktan indiği zaman turist bir saatte konaklayacağı yere gitmesi gerekirmiş.
Yapıldığı zaman.
Miş diyorum, hani uzmanlar böyle söylüyor. Çok daha uzun sürerse,
Gerçi bir buçuk saatte falan e, şu anda varılabilir.
yani Çambaşı yolu güzelleşirse bir buçuk saatte, evet bir saat on beş dakikada almamız mümkün olacak. Bu dediğimiz bağlantılarda olursa gerek Çambaşı gerek Topçam barajdan gittiğimiz takdirde ulaşımı çözersek çok güzel bir Yeşilce daha bir merkez olacak.
Olacak. Yani şu anda sizin anlattıklarınıza göre Topçam, Yeşilce arası bir turizm yolu olacak o zaman. O mağaraların da ortaya çıkmasıyla.
Yani turizm yolu da denebilir. Zaten normal ara güzergahta olur ama daha çok o bölgenin de tanınması açısından önemli.
Çünkü e, sapa kaldığı için çoğu insan bilmiyor.
Evet, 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 bilmiyor, bilmiyor.
Yeşilce e, ya Mesudiye üzerinden ya Çambaşı üzerinden kullanılıyor.
Biz tabii Yeşil Topçam'dan yaylalarımız, Kızılağaç yaylamız üzerinden Yeşilce'ye zaten gidiyoruz. Bir güzergahımız var ama uzun e, ve bakımsız. Bu yeni güzergahlar yarattığımızda hem daha kısa sürede ulaşmış olacağız hem de o güzellikleri herkesle paylaşmış olacağız.
Paylaşacaksınız.
Evet.
Bu arada e, kapandı.
Şimdi bir şeyimiz daha var burada.
Tek, ha, tabii.
Bizim Eğircesu'dan bahsettik. Şimdi onun üzerinde Alçakbel dediğimiz bir bölge var.
Hı?
Dursunlu Köyü işte barajla bizim kendi Keküklü Kaygıdağ dediğimiz güzle yolumuz var. Şimdi bu sene biz onu yetiştiremedik. Önümüzdeki sene o bağlantıyla beraber baraja direkt bir bir yol açıyoruz.
Yol açacaksınız.
Yani bir, bir kilometre civarında bir orman işletme müdürlüğüyle de görüştük. Sağ olsunlar, onlar da sıcak bakıyor. Yani bu ulaşım sorununu çözeceğiz. Ana arterlerimizi daha rahatlaştıracağız.
Ne zamana çıkar bunlar? Yani sorun çözülmüş olabilir. Kaç sene?
Önümüzdeki sene sonunda görüştüğümüzde iki bin on yılında bu dediklerimiz olacak.
Olacak.
Ya belki çok standartlarda genişlemez ama ulaşım açısından olacak, olacak.
Ulaşım açısından. Şimdi belki de o yollar açılsaydı sizin bu çağrınıza, e, yılbaşı çağrınıza, e, o otelin açılmasına e, çok çabuk rahat ulaşım sağlanacaktı ama <laughs> şimdi yetişemeyecek tabii ki.
Şimdi tabii yine de normal güzergahtan gelsinler bizim çağrımıza. Çünkü yolda kalırlarsa yine biz çekeceğiz onları, <laughs> uğraşmayalım.
Evet. Ee, başkanım şimdi bir reklam aramız var. Son reklam aramız bu. Ondan sonra tekrar buluşacağız. Efendim bir reklam aramız var. Reklam aramızdan sonra üçüncü bölümde, üçüncü ve son bölümde Kalafatların sunduğu albümdekilerle tekrar buluşmak üzere.
Ordu'nun markası Kalafatların sunduğu albümdekiler reklamlardan sonra devam.